Şimdi ekranlarınıza Adana'daki bir düğünden pes dedirten bir hırsızlığın görüntüsü gelecek ekrana. Şüpheli oldukça profesyonel, hiç tanımadığı çiftin düğününe davetliymişçesine katıldı. Pastasını yedi, takı kutusunun da hep yanında durdu ve sonrasında bakın o paraları nasıl cebe attı. Görüntüler Adana'nın Sarıçam ilçesindeki bir düğünden. Misafirler takı sırasında çifte hediyelerini veriyor. O görüntüde dikkat çeken her anın ortasında duran kişi ise ne damat ne de gelin tarafından, yani davetsiz ama sanki yakınlarıymış gibi samimi tavır sergiledi. Profesyonelliği sayesinde kimsenin şüphesini de çekmedi. Soygunu nasıl gerçekleştirdiğini de aktaralım. İddiaya göre sırada bekleyenlerin zarfını kutuya atma bahanesiyle alıp içini boşalttı. Boş zarfı da kutuya attı ama tek olay bu da değil. Şüpheli birkaç gün sonra benzer yöntemle bir başka düğüne daha katıldı ve toplamda 100 bin lira çaldı. Büyük bir rahatlıkla pastasını yiyip içeceğini içen şüpheli çok geçmeden yakalandı. İfadesi de pes dedirten türdendi aslında. Baktım düğün var, içeri girdim, pastamı yedim. Sonra takı töreninde paraları görünce dayanamadım, çaldım diyerek kendini savundu. Tabii ki o savunma cezadan kurtarmadı onu. O zanlı düğüne gidip onların yakınıymış gibi davranıp ardından da paraları cebe indiren o zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi.